Arkadaşlar, eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda geometri constraint'leri inceleyeceğimizi söylemiştik. Her bir komutunu ayrı ayrı inceleyeceğiz. Ee, sıradaki komutumuz Point on Curve komutu. Point on Curve komutu. Ee, bunun için bir yeni e, dosya açalım. C T R L N yapıyorum. Ee, point point on curve nokta P R T olarak belirleyip Enter'ımı yapıştırıyorum. Ee, Sketch bölümüne geldim. OK dedim. Şöyle bir sketch açtım. X Y düzlemimi açtım. Şöylece aşağı atalım. Bir daha aşağı atalım. OK. Şimdi e, komutum şöyle bir göstereyim ben. Buradaki komut arkadaşlar. Şimdi ne işe yaradığına bir bakalım beraber. Şimdi arkadaşlar bu komut şöyle bir ne yapsak? Polyline mi yapalım? Line yapalım. Line. Şimdi bir line'ımız olsun. Şöyle bir aşağıda line'ımız olsun. Sonrasında um, bir tane şöyle yok point atalım. Şu iki pointimizi, üç pointimizi atalım. Ee, sonrasında da bir şöyle şuraya bir yakışıklı line yapalım. Şöylece. Ee, bir de hatta bu line'ı şöyle yapalım. Böyle eğik yap eğik yapalım. Aynen. Eğik yapalım ki daha net anlaşılsın demek istediğim işlem. E, hatta bir şöyle bir düzgün yapalım. Şimdi komutumuza gelelim. More kısmına geldim. Geometry Constraints kısmına tıkladım. E, sonrasında bu komut seçiliyken. Şimdi burada yaptığı işlem şu. Geomet e, noktayı üzerine taşıyor. Yani e, mesela şu noktamı seçtim. Tamam mı? Hangisini taşıyacağımızı soruyor. E, sonrasında nereye taşıyacağımızı, hangisinin üzerine taşıyacağımızı soruyor. Tıkladığımızda oraya indiriyor. Şimdi yaptığı işlem aslında şu. E, burada bir nokta var. E, burada da bir doğru var. Bu doğruyu en kısa yoldan direkt olarak onun üzerine indiriyor arkadaşlar. Şimdi bakalım başka ne yapabiliriz. Birinciyi seçtim. Bakın ikinciyi seçtim. Ne olacak görelim. Yaptığı işlem üzerine atayamadı. Doğrultusuna atadı. Şimdi C T R L Z diyelim. Tekrar yapalım. Onu da şöyle yapalım. Bakın. Birinci bura. Tamam. Üzerine atacağımız yer burası. Gördüğünüz gibi tekrar söylüyorum. Aynı doğrultuya atıyor. O doğrultu üzerine atıyor. Eğer dışındaysa doğrultu üzerinde bir yere noktaya atıyor. İçindeyse yani e, hizası denk geliyorsa, bakın bu noktadaki gibi hizası çizginin sınırının e, içerisinde kalıyorsa çizginin üzerine atıyor. Sorun yok. Dışında kalıyorsa doğrultu üzerine bir atama yapıyor ve en kısa yoldan yapıyor bu atamayı. Onu da söylemekte fayda var. C T R L Z diyoruz. Hemen şöyle bir şey yapalım. Efendim nokta atama kolay. Noktaları atıyoruz. Ee, biz buraya şey atayalım. Ee, nasıl olsun? Şimdi bak her zaman start point atıyorduk. Şimdi mid point atacağım ben.
Hangisini atmak istiyorum? Buraya atmak istiyorum. Bak şimdi ne olduğuna bakalım. Ee, şimdi uzatmam e, şöyle düşünmemiz gerekiyor. Buranın hizasına denk geldi. Yani doğrusal baktığımız zaman buranın hizasına denk geldiği için buraya bir atama yapmış oldu. C T R L Z diyelim. Ee, şurayı seçelim. Ondan sonrasında nereye atacak? Buraya atacak. Burayı seçelim. Gördüğümüz gibi noktamızı onun hizasında bir yere atamış oldu. Aslında burada bir hatalı atama söz konusu ama neden e, böyle bir sorun olduğunu tam algılayamadım. Yani genel hatlarıyla nasıl olduğunu bilsek aslında yeter ama yani bu şekilde bir atama yapması gerekiyor normalde ama bunu birazcık yamuk bir şekilde atıyor. Şaşırtıcı. E, genel hatlarıyla komutumuz bu şekilde, bu şekilde bir kullanımı söz konusu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.